Zambakgiller familyasından çok yıllık bir bitki olan lale, çiçeklerin dünyasında ayrı bir yere sahiptir. Çoğu kaynakta ana vatanı olarak Anadolu gösterilen lale, bazı kaynaklara göre ise Pamir, Hindikuş ve Tanrı Dağları'ndan Anadolu'ya göç eden Türk kavimlerince getirilmiştir. Basit bir çiçek gibi görünebilir. Ancak özellikle Doğu kültür ve mitolojilerinde lalenin yeri çok özeldir. Şiirlerde de karşımıza çıkar, Selimiye Camii'nin duvarlarında da. Osmanlı İmparatorluğu'nda 12 yıllık bir döneme ismini dahi veren lale, günümüzde ise Hollanda ile özdeşleşmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın Hollanda kralına hediye olarak gönderdiği soğanlarla Avrupa yolculuğu başlayan lale, özellikle 17. yüzyılda profesyonel anlamda yetiştirilmiş ve yüzlerce farklı türe kavuşmuştur. Güzelliğiyle ön plana çıkan lale, süs amaçlı tercih edilen bir çiçektir. Bahçıvanlıkta açma dönemleri, boyları ve çiçeklerinin özelliklerine göre sınıflandırılan laleler, asalet, zarafet ve aşkın simgesidir. Birçok farklı renge sahip olan laleler, bol ışıklı ortamları sevse de doğrudan güneş ışığına maruz bırakılmamalı ve haftada yaklaşık 2 kez sulanmalıdır. Mevlana'nın beyitlerinde de görülen bu özel çiçek, PTT'nin 1960 Bahar ve Çiçek Bayramı, 1983 Lale motifli resmi sergi ve 1998 Laleler temalı pul serilerinde yer almıştır.